Tatil sezonunun başlamasıyla birlikte insanlar hızlı kilo vermek adına bazı yollara başvururken bu yollar bazen de ölümle bile sonuçlanabiliyor.
Yaz aylarında e, çok yüksek kalorili besinler falan diye girmeyeceğim. Kesin kurallardan bahsedeyim. Aşırı baharatlı ürünler ve aşırı işlenmiş ürünler. Pastırmalar, sucuklar, çemenler ve çok fazla baharat kullanmamayı öneriyorum. Yaz aylarında çok fazla bu miktarda bulunan e, yaz meyveleri mevcuttur. Meyvelerden de soğuk şekilde ve çeşitlendirerek tüketmelerini öneriyorum. İdeal kilo kaybı dört kilo ile altı kilo arası aylık bazda olmalı. Ama bahsettiğimiz şey bizim kesin olarak her ay dört kilogram değil, ortalama dört kilogram. Bir insan ilk ay on kilogram verdiyse ikinci ay iki kilogram verir. Ortalamada altı kilogram gibi bir ortalamayı yakalarız. Ama biz doğrudan bir rakam vermeyelim. Gerçeğini söyleyelim, mesleki tecrübemiz. Kişi vücudunun ihtiyaçlarını dört dörtlük karşılıyorsa, o kişi aylık sekiz kilo da verse, üç kilo da verse ideal kilo kaybı budur. Önemli olan net yağdan kilo vermektir. Aslında kilo dediğimiz şey şudur. Vücut tamamen sadece yağ depolayabilir. Başka bir depo mekanizmamız bulunmamaktadır. Hatta gereksiz besinleri, mesela ben yatalak olduğumda kas kütlemi kullanmadığım zaman bile bunu yağ çevirip depo eder. Tam istediğimiz yerden kilo vermek istiyorsak, dört dörtlük olmak istiyorsak kişinin aç kalmayarak beslenmesi gerekiyor. Vücudun temel protein, vitamin, mineral ihtiyaçlarını tam olarak karşılayıp öyle zayıfladığında dört dörtlük istediği görüntüye ulaşır. Ama bir e, anekdotu da vermek istiyorum. O da şu. Biz zayıflarken bir balonun inmesi gibi zayıflamayız. Mesela şu an ben zayıflama sürecindeyim. Bunu YouTube'dan da yayınlıyorum. Mesela erkeklerde ilk göğüs hatları boşalır. Daha sonra yanlar boşalır. Hatta derler ki bu alt karın ne olacak hoca derler. En son orası gider. Bayanlarda da östrojen hormonundan dolayı en son giden yer basendir. Bayanlar da şu hataya düşüyor. İşte basenlerim çok fazla, basen sporu yapayım, basenlerimi hareket ettireyim. Bölgesel zayıflama diye bir şey vardır. Net yağdan verirsiniz. Ama siz sporu bölgesel yapamazsınız. O basenin zayıflamasına değil büyümesine neden olur. Su temel, nefes almaktan sonra gelen temel e, anekdottur. Bu yüzden dolayı suyu tüketmek zorundayız. Su içemeyenler bile su türevleri tüketir. Ama su temeldir. Zayıflamak istiyorsan da, kilo almak istiyorsan da, tenin, saçın güzel olmasını istiyorsan da, işe gidebilmen için bile su içmen gerekiyor. O yüzden su elzemdir ve kişinin bir rahatsızlığı yoksa her fırsatta, sabah uyandığında, yatarken, yemekten önce, yemekten sonra her fırsatta abartmamak kaydıyla su içmesini öneriyorum. Ve zorunludur.
Kilo vermede zayıflama ilaçlarını önermiyorum diyemeyeceğim. Aslında şöyle bir şey söyleyeceğim. Kilo vermede zayıflama ilacı diye bir ilaç yok. Günümüz teknolojisi zayıflamayla ilgili herhangi bir ilaç bulamadı. Birçok çalışma yapıldı ama hepsinin sonu hüsranla sonuçlandı. Ve Amerikan bantlarından tutun zayıflama ilaçlarına bin dokuz yüz altmışlı yıllarda kokaini bile zayıflamada kullandılar. Kokain şu an günümüzde narkotik bir uyuşturucu olarak geçse de o günlerde ilaç olarak geçiyordu. Ve bunun hiçbir yolu bulunamadı. Yani zayıflama ilacı diye bir şey yoktur. Zayıflama ürünü vardır. Gıda takviyesidir onlar, bir ilaç değildir. Ama zayıflama ürünlerinin de herhangi bir faydası görülememiştir. Bilimsel hiçbir çalışması yoktur. Sadece küçük bir ayrıntı var insanları yanılttıkları. Diyelim siz bayansınız, bir kilo alıyorsunuz. Kilo almanızın nedeni demir eksikliği diyelim. E, demir ilacı kullandığınızda vücut kiloyu ideale daha da yakınlaştırır. Bu durumda biz şunu diyemeyiz. E, demir hapları ya da halk tabiriyle kan hapları zayıflatıyor mu? Hayır. Vücudun temel ihtiyaçlarını karşıladığımız zaman bizim genlerimizde yazılı zaten bir ideal kilo var. Ve vücudumuz nasıl vücut ısısını koruyorsa aynı şekilde ideal kilosunu korumaya eğilimlidir. Ama onun için gerekli olan vitamini, minerali, besin maddelerini ona vermemiz gerekiyor.